Kıymetli kardeşlerim, engelliliğin Allah katında ecir ve mükafatı vardır. Kimin iki tane gözünü alırsan buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, Efendimiz Aleyhisselam'ın diliyle ifade edilen kutsi hadis diyoruz bunlara. Kimin iki gözünü alırım da sabrederse, iki gözünü almama karşılık isyan etmezse, hoştur bana senden gelen ya hilatı yahut kefen, ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebilirse, Allah'tan geldi madem, Allah'tan gelen başım gözüm üstüne diyebilirse, benim onun iki gözünü alıp, iki gözüyle onu imtihan edip de onun sabrının üzerine, sabrının karşılığında ona cennet vereceğim buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri.